Tesisat takipçileri, İstanbul Sultangazi Esentepe Mahallesi'nde bir su kaçak adresimiz vardı. Kaçağımızın yeri şöyle gösterelim. Maşonumuz ortadan ikiye ayrılmış. Şöyle görüyorsunuz kaçağımızı. Çok ince ve küçük bir kaçak. Evet, şöyle görüyorsunuz. Tornavidayı bastırdıkça boru ayrılıyor. Evet, şöyle kırılan parçayı görüyorsunuz. Maşon ortadan ikiye çatlamış. Evet, müşterimiz dedi ki fayansımızı kırmadan kırmadan çıkartabilirsiniz, daha iyi olur. Biz de kırmadık. Çıkarttık müşteriye fayansımızı. Şöyle teslim ettik. Evet, kaçağımızın tamiratını yaptık. Özbirlik Tesisat'a ulaşabilirsiniz. Telefon numarası 0553 801 64 54 telefondan bize ulaşabilirsiniz. Ha, bu arada bu sıcak su patlamış. Evet, kombinin girişi soğuk su, çıkışı sıcak su patlamış. Sıcak suyu kapatmışız.